İYİ Parti her ne kadar seçime her bölgede kendi adaylarıyla gireceğini açıklasa da gün geçmiyor ki CHP ile ilgili bir işbirliği iddiası gündeme gelmesin. Bu yönde söylentiler kulaktan kulağa yayılmasın. Bu kez Ankara'da iki partinin ortak aday çıkarma planı yaptığı konuşuldu. Parti sözcüsü Kürşat Zorlu aynı netlikte iddiayı yalanladı. İstanbul'da ise Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla Memleket Partisi lideri Muharrem İnce arasında temas üstüne temas oluyor. İki isim 10 gün içinde ikinci kez daha bir araya geldi.
Tek başımıza seçimlere katılacağız. Çalışmalarımızı hızla yürütüyoruz. Tartışmaya açık bir konu değil.
CHP ile işbirliği kapısını sıkı sıkı kapatan İYİ Parti ile ilgili yeni bir iddia gündeme geldi. CHP ile İYİ Parti'nin Ankara'da ortak aday çıkaracağı yönündeki haberler kulaktan kulağa fısıldandı. İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu bu iddiayı yalanladı.
En üstten en alta kadar bütün birimlerimizi, bütün mensuplarımızı bağlayan bir karar. Tartışmaya açık bir konu değil.
Zorlu, İYİ Parti'nin seçimlere tek başına girmesinin seçmen açısından alternatif bir güzergah olduğunu söyledi.
İnşallah bizler teşkilatlarımızla, mensuplarımızla en hızlı bir biçimde her mecrada, tüm yörelerimizde bir araya gelip bu kararımızın geleceğe ilişkin, Türkiye'mizin bugün sorunlarını çözmeye ilişkin ne kadar yeni bir yol açtığını ifade ederek bu çalışmaları hep birlikte yürüteceğiz.
CHP cephesi de hareketli. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu 10 gün içinde ikinci kez Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce ile görüştü. Görüşme trafiği önümüzdeki günlerde daha da hızlanacak. İnce'nin CHP lideri Özgür Özel'le bu hafta içinde görüşmesi bekleniyor.